Selam. Vur. Kalk.
Kıt odur. Şehit bırak. Kalk. Yerlerinize. Marş marş.
Son yolculuğuna uğurlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Şehit uzman jandarma 4 ilçesinde dünyaya gelmiştir. İlk, orta ve lise öğrenimini Tunceli Jandarma Komutanlığı, Jandarma Arama Kurtarma Tim Komutanlığı ile terörle mücadele Jandarma 4 kademeli çavuş Yılmaz Güneş ve 3 silah arkadaşı botun devrilmesiyle suya düşmüştür. Uzman jandarma evlidir. Ruhu şad olsun. Şehidimiz için duaları yaptırmak üzere
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Silah arkadaşlarına, komutanlarına ve tüm sevenlerine, şehitlerimize ve gazilerimize rahmet eyle. Cümlesinin makamlarını ve mekanlarını cennet eyle. Derecelerken suda boğularak hayatını kaybeden Yılmaz kardeşimizi ahiret rütbelerinin en yükseklerinden birisi olan denizde, havada, her yerde ve her zaman galip ve muzaffer eyle. Vatanımızı, milletimizi de dahili ve harici bütün düşmanlarımızı kahrı perişan eyle. Kurmuş oldukları şu kardeşlerimize de edalar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, özellikle bugün bütün dünyayı sarmış olan imtihan halindeyiz. Seferimizi ve imtihanımızı en güzel şekilde tamamla. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
İleri! Bak! Tören Sayın
Allah sizden razı olsun. Allah Mehmet Ali Komutanlarından, sizlerden, Aykut'tan, gözlerinden öperim. Hakkınızı helal eyle. Siz de kırabilirim, kalbinizi şey yapabilirim. Özür dilerim hepinizden. Yani sağ olun, var olun. Hakkınızı helal eyle. Allah'a ısmarladık.